Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma ismini devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cisim gibi emaneti başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizleri özel olarak topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de tazeleyici, sevilen oyuncularımız tazeleyici, yeni videolardan anında işe haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanaldaçı videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biricik'e arkadaşlar hoşçakalın bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere sizleri çok seviyoruz.